Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün bulmaca ve zaman yönetimi olan Color Block Jam'i puanlayacağız. Oyun Rollic Games tarafından geliştirildi. 18 Kasım 2024'te ilk defa piyasaya sürüldü. Şu anda Google Play'de 5 üzerinden 3.8 puana sahip ve 10 milyondan fazla indirme sayısına ulaşmış durumda.
Ya güncelleme yapıyorsunuz, düzgün olanı bozuyorsunuz? Belli ki siz güncelleyemiyorsunuz bu oyunu, her seferinde aynı şey donuyor, can zaten zor doluyor, donarak tüm canlar gitti, alkış size. Bunu yazdım cevap olarak destek bizimle sohbete geçin ve B yazmışsınız, milyon kez yazmak gerek galiba çünkü düzeltemiyorsunuz, sanırım yazılım yapan arkadaş beceremiyor. Bir sürü kişi de aynı derdi yazmış ve hala aynı problem var, yazık.
Evet, genel anlamda çoğu insan bu oyun donuyor diye şikayet etmişler ama ben oynarken böyle bir şeyle karşılaşmadım. Belki de güncelleme ile düzeltmişlerdir.
Bu oyun, ilk bakışta oldukça basit görünen ama oynadıkça insanı içine çeken bir bulmaca oyunu. Oyunun temel mantığı çok karmaşık değil, renkli blokları doğru şekilde hareket ettirerek hedefe ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ancak işin güzel yanı, bu basit fikrin her bölümde yavaş yavaş daha fazla düşünmeyi zorunlu hale getirmesi. Başlangıç seviyelerinde oyun sizi yormadan mekanikleri öğretiyor. Bu da özellikle bulmaca oyunlarına çok alışık olmayan oyuncular için büyük bir artı. Fakat ilerleyen bölümlerde tek bir yanlış hamlenin tüm planı bozabildiğini fark ediyorsunuz. Bu noktada deneme yanılma, sabır ve birkaç adım sonrasını düşünme becerisi ön plana çıkıyor. Görsel açıdan oyun sade ama temiz bir tasarıma sahip. Renkler gözü yormuyor, bloklar net ve neyin ne olduğu her zaman anlaşılır. Bu sadelik, oyunun kafa karıştırıcı olmasını engelliyor ve oyuncunun tamamen bulmacaya odaklanmasını sağlıyor. Müzik ve ses efektleri de rahatsız edici değil, aksine uzun süre oynandığında bile bunaltmayan bir yapıya sahip. Oyunun en güçlü yanlarından biri, kısa sürede oynanabilir olması. Birkaç dakikanız varken bile girip bir iki bölüm geçebiliyorsunuz. Bu da oyunu günlük boşluklarda oynanabilecek ideal bir mobil oyun haline getiriyor. Ancak bazı bölümlerde zorluk artışı biraz sert hissedilebiliyor, bu da sabırsız oyuncular için zaman zaman moral bozucu olabilir. Genel olarak bu oyun, büyük vaatlerde bulunmayan ama sunduğunu düzgün yapan bir oyun.
Ne sizi gereksiz yere karmaşaya sokuyor, ne de tamamen beyninizi kapatmanıza izin veriyor. Hem rahatlatıcı hem de düşündürücü bir deneyim arayanlar için kesinlikle şans verilmesi gereken bir bulmaca oyunu.
Puanlamaya geçmeden önce bir şeyler hatırlatayım. Bundan sonra puanlama 80 ile 100 puan arası play, 0 ile 79 puan arası delete oluyor. Artık puanlamaya geçebiliriz.
1. Oynanış ve mekanikler. Oyunun oynanışı net ve anlaşılır. Ne yapman gerektiğini anlamak için uzun uzun anlatımlara ihtiyaç duymuyorsun. İlk bölümler oyuncuyu yormadan oyuna alıştırıyor. Bu çok iyi. Ancak ilerleyen seviyelerde zorluk artışı bazen doğal değil, biraz seni burada durdurayım hissi veriyor. Mekanikler eğlenceli ama uzun vadede çok büyük yenilikler sunmuyor. Yine de kafa çalıştıran, kısa süreli oynanış için gayet tatmin edici. O yüzden oynanış ve mekaniğe 17 puan veriyorum. 2. Grafik ve tasarım. Grafikler sade, temiz ve amacına hizmet ediyor. Renkler uyumlu, bloklar net, ekran kalabalık değil. Bu tür bir bulmaca oyunu için doğru bir tercih. Ama özgünlük konusunda biraz zayıf. Bunu başka oyunlarda da gördüm hissi geliyor. Göze batmıyor ama akılda da çok kalmıyor. Fonksiyonel ama cesur değil. O yüzden grafik ve tasarıma 17 puan veriyorum. 3. Ses ve atmosfer. Sesler rahatsız etmiyor. Müzik sakin ve oyunun temposuna uyumlu. Uzun süre oynandığında yormaması büyük artı. Fakat atmosfer açısından çok güçlü olduğunu söylemek zor. Müzikler ve efektler arka planda kalıyor, oyuna karakter katmaktan çok olması gerektiği kadar var. Sessiz oynamayı seven biriysen eksikliğini bile hissetmezsin. O yüzden ses ve atmosfere 17 puan veriyorum. 4. Reklam ve ödül dengesi. Ne yazık ki oyunun en zayıf olduğu alanlardan biri burası. Reklamlar tamamen oyunu mahvetmiyor ama sıklığı zaman zaman can sıkıcı olabiliyor. Ödül için reklam izleme sistemi mantıklı, zorunlu değil ama bazı noktalarda oyuncuyu buna itiyor. Bir bölüm daha geçeyim derken reklamla karşılaşmak akışı bozabiliyor. Kabul edilebilir ama daha iyi dengelenebilirdi. O yüzden reklam ve ödül dengesine 10 puan veriyorum. 5. Adil oynanabilirlik ve free to play dengesi. Oyun, para harcamadan da ilerlenebiliyor. Bu önemli bir artı. Zor ama imkansız değil. Sabırlı oyuncu için tamamen oynanabilir. Ancak bazı bölümlerde zorlu, beceriden çok zaman veya tekrar denemeye bağlı hale geliyor. Bu da acaba güçlendirme alsam mı düşüncesini bilinçli olarak tetikliyor. Free to play dengesi fena değil ama çok da oyuncu dostu sayılmaz. O yüzden adil oynanabilirlik ve free to play dengesine 17 puan veriyorum.
Şimdi puanları toplama zamanı oynanış ve mekanikler 17 puan artı grafik ve tasarım 17 puan artı ses ve atmosfer 17 puan artı reklam ve ödül dengesi 10 puan artı adil oynanabilirlik ve free to play dengesi 17 puan yaptı. Hepsini topluyoruz. Toplam 78 puan yaptı. Ve bu oyun maalesef bizim için delete oldu.
Eski puanlama sistemi olsaydı şu an bu oyun play olurdu. Bir de her bölüm tamamlayınca reklam çıkıyor ödülü katla diye. Normal ödülü katlamadan ala basınca yine reklam çıkıyor. Eskiden internetsiz oynayabiliyordun, şimdi illaki internet lazım. Kısacası yorumu size bırakıyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizin için play mi yoksa delete mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca özellikle incelememizi istediğiniz bir oyun varsa onu da hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Önümüzdeki videolarda buluşmak ümidiyle sağlıcakla kalın.